Çankaya Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Üniversitemizde 21 bölüme sahip 5 fakülte, 20 yüksek lisans ve 6 doktora programına sahip 2 enstitü, 3 programa sahip 2 meslek yüksekokulu, 7 araştırma ve uygulama merkezi ve İngilizce eğitimini destekleyen İngilizce hazırlık sınıfı, akademik İngilizce birimi ve İngilizce dil merkezleri bulunmakta.
Fakülte ve bölümlerimiz. Çankaya Üniversitesi'nde eğitim öğretimin sürdüğü bölümler şöyle. Fen Edebiyat Fakültesi ve bağlı bölümler.
İngiliz Dili ve Edebiyatı,
Matematik,
Mütercim Tercümanlık,
Psikoloji,
Hukuk Fakültesi,
İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi ve bağlı bölümler.
Bankacılık ve Finans,
İktisat,
İşletme,
Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler.
Uluslararası Ticaret,
Mimarlık Fakültesi ve bağlı bölümler.
İç Mimarlık,
Mimarlık,
Şehir ve Bölge Planlama,
Mühendislik Fakültesi ve bağlı bölümler.
Bilgisayar Mühendisliği,
Elektrik Elektronik Mühendisliği,
Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği,
Endüstri Mühendisliği,
İnşaat Mühendisliği,
Makine Mühendisliği, Mekatronik Mühendisliği.
Adalet Meslek Yüksekokulu,
Çankaya Meslek Yüksekokulu ve bağlı bölümler.
Bankacılık ve Sigortacılık.
Dış Ticaret,
Ayrıca yüksek lisans ve doktora yapmak isteyenler için şu programlarımız mevcut.
Fen Bilimleri Enstitüsü ve ilgili programlar.
Bilgisayar Mühendisliği Yüksek Lisans Programı, tezli ve tezsiz.
Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği Yüksek Lisans Programı, tezli ve tezsiz.
Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği Doktora Programı.
Endüstri Mühendisliği Yüksek Lisans Programı, tezli ve tezsiz.
Makine Mühendisliği Yüksek Lisans Programı, tezli ve tezsiz.
Matematik Yüksek Lisans Programı, tezli ve tezsiz.
Bilgi Teknolojileri Yüksek Lisans Programı, tezli ve tezsiz.
İç Mimarlık Yüksek Lisans Programı, tezli.
İnşaat Mühendisliği Yüksek Lisans Programı.
Kentsel Dönüşüm Yüksek Lisans Programı.
Tasarım Doktora Programı.
İş Sağlığı ve İş Güvenliği Yüksek Lisans Programı, tezli ve tezsiz, Türkçe.
Sosyal Bilimler Enstitüsü ve ilgili programlar.
İşletme Yönetimi, Yüksek Lisans, tezli ve tezsiz.
İşletme, Doktora, Türkçe.
İnsan Kaynakları Yönetimi, Türkçe, tezli ve tezsiz.
Uluslararası Ticaret ve Finansman, tezli ve tezsiz.
Uluslararası Ticaret ve Lojistiği, Türkçe, tezli ve tezsiz.
İngiliz Edebiyatı ve Kültür İncelemeleri, Yüksek Lisans, tezli ve tezsiz.
İngiliz Edebiyatı ve Kültür İncelemeleri, Doktora.
Finansal Ekonomi, tezli ve tezsiz.
Siyaset Bilimi, Türkçe, tezli ve tezsiz.
Kamu Hukuku, yüksek lisans, Türkçe, tezli.
Kamu Hukuku, Doktora, Türkçe.
Özel Hukuk, yüksek lisans, Türkçe, tezli.
Özel Hukuk, Doktora, Türkçe.
Çankaya Üniversitesi'nin öğretim dili Hukuk Fakültesi ve Adalet Meslek Yüksekokulu hariç İngilizcedir. Öğrencilerden yabancı dil bilgisi yeterli olmayanlar bir yıl süreyle İngilizce hazırlık sınıfına devam ederler.
Üniversitemizde güz ve bahar yarıyılları dışında yaz dönemi eğitimi de verilmektedir. Yaz öğrenimi, güz ve bahar yarıyılları dışında ve yaz tatili aylarında yapılan isteğe bağlı bir eğitim olup, yaz dönemi eğitim süresi 7 haftadır. Yaz döneminde bir öğrenci toplam 12 krediyi aşmamak üzere en çok 3 ders alabilir.
Ücretsiz çift anadal ve yandal programları. Lisans öğrencilerinden gerekli koşulları sağlayanlar anadal bölümlerinin yanı sıra bir başka bölümde çift anadal veya yandal programını ücretsiz izleyebilirler.
Öğretim ücretleri. Çankaya Üniversitesi'ndeki ön lisans, lisans ve yüksek lisans öğrencilerinden her öğretim yılında mütevelli heyetince belirlenen miktarda öğretim ücreti alınır. Öğretim ücreti yarısı birinci dönem başında, diğer yarısı da ikinci dönem başında olmak üzere iki eşit taksitte ödenir. Arı okulları mezunlarına %25 indirim ve kardeş öğrencilere öğrenci başına %10 kardeş indirimi uygulanmaktadır.
Çankaya Üniversitesi'ni burslu olarak kazanan öğrencilerin bursları hiçbir koşulda kesilmemektedir.
Çankaya Üniversitesi'nde burslu ve burssuz tüm öğrenciler aynı öğretim elemanları tarafından aynı laboratuvar ve dersliklerde aynı öğretim programlarını almaktadırlar. Üniversitemizi burssuz olarak kazanan öğrenciler aşağıda açıklanan burslardan ve indirimlerden yararlanabilirler. ÖSYS Yerleştirme Bursu,
Üstün Başarı Bursu,
Bilim Bursu,
Şehit ve Gazi Çocuğu Bursu,
Akademik Başarı Bursu,
Sporda Başarı Bursu,
Uluslararası Bakalorya IB Diploma Notu Bursu,
Çankaya Üniversitesi Mezun İndirimi, Arı Okulları İndirimi,
Mali ve Sosyal Yardım,
Kardeş İndirimi.
Kısmi zamanlı öğrenci çalıştırma uygulaması. Öğrencilerimiz, üniversitemizin bilgisayar laboratuvarları, kütüphanesi, spor salonlarıyla bölümler ve idari birimlerinde kısmi süreli olarak çalışabilirler. Kısmi süreli olarak çalışacak öğrencilere, çalıştıkları saatler için asgari ücret üzerinden ücret tahakkuk ettirilir ve sigorta girişleri yapılır.
Laboratuvarlarımız, Çankaya Üniversitesi'ndeki tüm eğitim alanlarına yönelik dünya standartlarında toplam 56 laboratuvardan bazıları şunlardır.
Fen Edebiyat Fakültesi Laboratuvarları,
Andaş Çeviri Laboratuvarı,
Matematik Laboratuvarı,
Psikoloji Laboratuvarı,
Mimarlık Fakültesi Laboratuvarı,
Mühendislik Fakültesi Laboratuvarları,
Bilgisayar Mühendisliği Bölümü Laboratuvarları,
Araştırma Laboratuvarları,
Paralel ve Bilimsel Hesaplama Laboratuvarı,
Oyun Araştırma ve Geliştirme Laboratuvarı,
Konumsal Medikal Modelleme ve Simülasyon Laboratuvarı,
Endüstri Mühendisliği Bölümü Laboratuvarları,
İnsan Faktörleri Laboratuvarı,
Benzetim ve Modelleme Laboratuvarı,
Bilgisayar Destekli Tasarım Laboratuvarları,
Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü Laboratuvarları,
Araştırma Laboratuvarları,
Optoelektronik ve Nanoelektronik Laboratuvarı,
Çankaya Üniversitesi İşaret İşleme Laboratuvarı,
Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği Bölümü Laboratuvarları,
Elektronik Laboratuvarı,
Haberleşme Laboratuvarı,
Sayısal Elektronik Laboratuvarı,
Optik Haberleşme Laboratuvarı,
Mikrodalga ve Anten Laboratuvarı,
Çankaya Elektronik Tasarım Topluluğu Laboratuvarı,
İnşaat Mühendisliği Bölümü Laboratuvarları,
Uygulamalı Eğitim Laboratuvarları,
Akışkanlar Mekaniği ve Hidrolik Laboratuvarı,
Yapı Mekaniği Laboratuvarı,
Geoteknik Mühendisliği Laboratuvarı,
Makine Mühendisliği Bölümü Laboratuvarları,
Makine Mühendisliği Laboratuvarları,
Takım Tezgahları Laboratuvarı,
Sayısal Denetimli Takım Tezgahları Laboratuvarı.
Erasmus ve Öğrenci Değişim Programları.
2015 yılı sonu itibariyle
Almanya'dan 5, Çek Cumhuriyeti'nden 1,
Fransa'dan 3, Finlandiya'dan 1,
Hollanda'dan 1, İngiltere'den 1,
İspanya'dan 7, İtalya'dan 4,
Litvanya'dan 2, Polonya'dan 4,
Portekiz'den 4, Romanya'dan 2,
Slovenya'dan 1, Yunanistan'dan 1 üniversite olmak üzere toplam 14 farklı ülkeden 37 üniversite, 53 Erasmus Plus hareketliliği anlaşması yapılmış durumdadır. Bu üniversitelerle öğrenci değişimlerimiz sürdürülmektedir.
Ayrıca Erasmus Plus hareketlilik anlaşmalarımızın yanı sıra Rutgers, New Jersey, New Brunswick Üniversitesi, Business School'la da öğrenci ve akademisyen değişim alanında işbirliği anlaşmaları sağlanmıştır. Bölüm dışı dersler. Bölüm dışı dersler koordinatörlüğü, bütün bölümlerin öğrencileri için almakla yükümlü oldukları temel ve seçmeli dersleri açmaktadır. Koordinatörlük bünyesindeki istatistik, fizik, Türk dili, enformatik birimleri ve Atatürk İlkeleri İnkılap Tarihi Araştırma ve Uygulama Merkezi zorunlu temel dersleri vermektedir.
Türk Dili Birimi ve Atatürk İlkeleri İnkılap Tarihi Araştırma ve Uygulama Merkezi tarafından verilen Türk Dili 1, Türk Dili 2, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi 1, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi 2 dersleri uzaktan eğitim yöntemiyle sürdürülmektedir.
Erasmus programıyla gelen yabancı öğrenciler için temel Türkçe, etik ve sosyal sorumluluk, bilgisayara giriş, istatistik, fizik, kimya, biyoloji gibi zorunlu derslerde yukarıda sıralanan birimlerin verdiği diğer dersler arasındadır.
Güzel sanatlar ve spor bilimi dersleri ve diğer sosyal seçmeli dersler geniş bir yelpazeye yayılmıştır. Öğrenciler ilgi alanlarına göre seçtikleri piyano, gitar, resim, seramik, edebiyat ve sinema, toplumsal cinsiyet eşitliği gibi derslerde yaratıcılık ve sanatsal ifade yeteneği edinip kendilerini sosyal alanlarda geliştirmektedir. Spora ilgi duyan öğrenciler, ilgi duydukları spor branşını seçerek temel oyun kurallarını öğrenmekte, aktif yaşamda spor yapma alışkanlığı edinmektedir. Öğrenciler Almanca, İtalyanca, İspanyolca ve Rusça gibi yabancı dillerden bir ya da birkaçında etkin dil becerilerine sahip olmaktadır. Öğrenci toplulukları. Öğrencilerimizin sosyal yaşama aktif bir şekilde katılmalarını sağlayarak, kaliteli bir üniversite yaşamı sürmelerinde onlara destek olmak için kurulan onlarca öğrenci topluluğu, doğa sporlarından film ve fotoğrafçılığa, capoeira'dan çeviriye, elektronik tasarımdan dansa, müzikten edebiyata, hukuktan mimarlığa, inşaattan kişisel gelişime, su altından tiyatroya, uygulamalı matematik ve bilgisayardan yazılıma, uluslararası ticaretten psikolojiye kadar birçok alanda etkinlikler düzenlemektedir.
Kütüphanelerimiz. Çankaya Üniversitesi Merkez Kampüs Kütüphanesi'nde 2 internet laboratuvarı, 5 grup çalışma odası, 1 satranç odası, 1 seminer salonu, 30 kişilik grup çalışma odası, kablolu ve kablosuz internet mevcuttur.
Balgat Kampüsü Kütüphanesi ise 1300 metrekare alanda 30.000 cilt kitap ve 350 kişilik oturma kapasitesiyle hukuk, mimarlık ve enstitü öğrenci ve akademisyenlerimize hizmet vermektedir. Kütüphanemizde katalog tarama bilgisayarları ve aynı anda 50 bilgisayar tarafından kullanılabilecek şekilde kablolu ve kablosuz internet bağlantı noktası aktif halde kullanıma açıktır.
Çankaya Üniversitesi Spor Kulübü. Çankaya Üniversitesi Spor Kulübü'nün altyapı, kolej ve üniversite olmak üzere 200'ün üzerinde lisanslı sporcusu, 46 burslu öğrenci sporcusu ve 30 çalışanı bulunmaktadır. Faaliyetlerimizden bazıları:
Basketbol, kadın erkek, satranç, spor okulları.
masa tenisi, jimnastik, spor merkezi. Çankaya Üniversitesi Spor Merkezi olarak öğrencilerimizin yoğun akademik faaliyetleri yanında modern spor tesislerimizde alanında bilgili eğitimcilerle çağdaş spor eğitimi yapabilmelerini ve onların fiziksel, sosyal ve ruhsal gelişimlerini sağlamayı ve topluma kaliteli insan yetiştirmeyi amaçlamaktayız.
Merkez Kampüs Spor Merkezi. 2016-2017 eğitim öğretim yılında hizmete girmesi planlanan Merkez Kampüsteki spor kompleksi, açık kapalı basketbol, halı futbol ve voleybol sahaları, tenis kortları, fitness salonu ve saunasıyla öğrencilerimizin ders dışı zamanlarını aktif, dinamik ve verimli bir biçimde değerlendirmelerine olanak sağlayacak.
Üniversiteler arası müsabakalarda okulumuzu temsil eden takımlarımız: Kız erkek basketbol, futsal, tenis, masa tenisi, oryantiring, yüzme, bilardo, kız erkek voleybol, bowling, satranç, bilek güreşi, kickboks.
Turnuvalar. Akademik yıl boyunca üniversitenin her iki kampüsünde çeşitli turnuvalar düzenlenmektedir. Bunlardan bazıları futsal, halı saha futbol, basketbol, satranç, masa tenisi, yüzme, bilardo, voleybol, oryantiring, tenis.
Barınma olanakları. Çankaya Üniversitesi kampüsü bünyesinde modern fiziki olanaklarıyla yüksek standartlara sahip özel Petek Kız Öğrenci Evi 2000-2001 eğitim öğretim döneminde hizmete açılmıştır. Özel Petek Kız Öğrenci Evi'nde öğrencilerin kullanımına sunulan her türlü konfora sahip tek ve çift kişilik odalar, özel süit seçenekleri ve apart daireler bulunmaktadır.
Çankaya Üniversitesi'ne özellikle Ankara dışından gelen öğrencilerimizin barınma ihtiyaçlarını karşılamak üzere 2015-2016 eğitim öğretim yılında Merkez Kampüste hizmete açılan 164 kişilik yeni yurtlarımız hizmet vermektedir. Engelli öğrenci odası dahil çeşitli büyüklük ve kapasitede odalardan, çalışma mekanları ve yaşam alanlarından oluşan yurtlar, 82'şer kişilik kız ve erkek öğrencinin barınmasına olanak sağlayacak şekilde toplamda 164 kişi kapasitelidir.
Kampüste yaşam. Çankaya Üniversitesi Merkez ve Balgat kampüslerinde toplamda 1000 öğrenciye hizmet verebilecek kapasitede 6 kafeterya ve 2 yemekhane bulunmaktadır.
Sağlık Merkezi. Sağlık Merkezi şu anda hem Balgat Kampüsü'nde hem de Merkez Kampüs'te öğrencilerimize, akademik ve idari personele hizmet vermekte olup, sağlık güvencesi olan öğrenciler için düzenlenen reçeteler, Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından eczanelerde karşılanmaktadır.
Ulaşım. Çankaya Üniversitesi Merkez Kampüsü'ne Ankara'nın birçok semtinden sabah ve akşamları doğrudan semt servisleri mevcuttur. Ayrıca gün içinde Merkez Kampüs'te kent merkezi arasında karşılıklı servisler hizmet vermektedir. Ayrıntılı bilgi için lütfen web sayfamızı ziyaret ediniz. Tüm servislerimiz ücretsizdir.
Kaliteli bir lisans ve lisansüstü eğitimi ve öğretimi için bize katılın.
www.cankaya.edu.tr.